Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz dostum seninle birlikte? Murder Mystery 2'nin şey oynuyoruz arkadaşlar.
Murder Mystery, evet. 2 oynuyoruz.
Murder Mystery 2'nin şeyini oynuyoruz işte.
Murder Mystery.
Hadi o zaman başlıyoruz dostum.
Öldürme beni.
Sikbete seni öldürerek başlıyoruz.
Aa! Beni öldürdün.
Seni öldürerek başladık arkadaşlar.
<laughs> Beni niye öldürdün?
Hadi bakalım. <clears throat>
Ben seni öldürmedim. Öldürme dedim.
Ya şimdilik savaşıyoruz.
Ulan.
Ben bitti deyince bitecek.
Senin işin bitti. Şimdi bitti senin işin. Arkadan dolaşıp gideceğim.
Evet. Uy, şerefsiz.
Aferin, ben de o kızı öldüreceğim şimdi.
Vallahi o kız var ya, ben var ya o kıza çok sinir oldum.
Nerede lan o?
Var ya ben o kızın şimdi var ya.
Ben öldürdüm bile.
Senin ben var ya.
Çok geç. Ben onu öldürdüm bile.
Bak yine oynuyor. Aha birini vurdum. Bak bu kız yine burada. Hoppa. Lan.
Beraber buluşacağız.
Keder ki bu.
Gider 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 gider.
Sus lan.
Allah.
Selam.
Hadi öldür. Saklanıyor orada, gitme.
Keder ki bu. Keder.
Ulan şimdi seni alacağım.
Vay yine vurduk arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz ha. Orada bir adam var mıydı lan? Ha, yok. Şuraya dışarıya bir çıkamadık. Ha şöyle. Aa, oy! Oy vuramadım, vuramadım, vuramadım. Hayır, hayır öldüm, öldürdü ya.
<laughs> Beni öldürdüm. Şimdi o kızı da öldüreceğim.
Evet arkadaşlar, o zaman kanala abone video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Öldürdüm o kızı da. Abi herkesi öldürdüm.
Arkadaşlar o zaman kanala abone video like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz.
Abi herkesi öldürdüm. Ya kız çok hızlı.
Oy! Bap, bap, bararero. Sen beni öldürdün. Sen beni öldürdün. Uy, kıyamam.
Ya kız çok hızlı.
Şerefsiz.
Hile mi açtı kız? Ya abi şu kızı öldürsene.
Sen bilgisayarda oynuyorsan ben de oynuyorum lan. Ne oldu lan? Ananı. Şerefsiz ya.
<laughs>
Ben seni ananı. Bak bu ikisi arkadaş ha.
Ha?
Bu ikisi arkadaş ha.
Hangisi?
Bu yukarıdalar.
Ha, bunları ben öldürürüm ha. Ben onu öldürdüm.
Gel lan buraya. Senin ananı belleyeceğim şimdi.
Abi ben onu öldürdüm.
Şerefsiz. Gel gel, ben seni öldürmeye geldim buraya.
Arkanda kim var?
Yarrak seni.
Bakarsan. Abi öldürdüm.
Seni ananın kemiğine.
Abi onu öldürdüm, merak etme. Abi o iki arkadaşı öldürdüm.
Rak. Aferin. At o yanındaki kız bir boka yaramıyor. <gasps> Hop. Aha onu vurdum.
Gelsin onlar. Kim var bakalım varmış burada.
Oh. Ta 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 ta.
Abi kızlar aynı anda öldük.
Hayır hayır.
Aa, vuramadın. Şimdi elinde çok iyi bir kılıç var. Öleceksiniz. Tekleyeceğim sizi.
Hos.
Hoş.
Ben de seni öldürmeye geliyorum.
Amına sikeyim senin ben. Aynı anda öldük. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Öldüreceğim lan seni. Ben seni ananı öldüreceğim şimdi. Sen beni bununla öldürürsün bak. Siz beni var ya bu kılıçla nah öldürürsünüz. Nah nah. Hayır biz.
Oo, bu kız çok pro işte ya. Bu kızı bir kişi Costa peşinden öldüremiyor ya.
Arkadaşlar. Lan hangi kız? Ne bileyim ben kızın hangi olduğunu da.
Oğlum ben sana mı sorduk ya?
Pat! He, ben burada biri olduğunu sandım.
Arkadaşlara sordum. Kız gel bakalım.
Evet.
Ya beni öldürdü ya.
Gel lan hadi ya.
Beni bu kılıçla asla.
Aa! Sen bu manalarda ne yapıyorsun? Salak yarrak.
Oba ya. Daha kılıcımı alamadım.
Senin ben ananın avradını.
Ben oldum öldü.
Kim keder ki bu?
Hop. Gel. Korkma.
Hoppa. Oy. Vallahi ben var ya bu adamlar çok sinirlendim. Artık ben böyle oynayacağım aga.
Kılıçlarımız aynı. Aa, beni öldürdü.
Ben var ya artık böyle... Lan yapacak bir şey yok ya. Aga ya ben kılıç seçmek istemiyordum. Hadi gidelim. Aga beni öldürün. Ben bununla olmayacağım. Ben bununla olmayacağım aga. Ben bununla öldüremem adamları.
Ben herkesi öldürürüm valla.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Çok güzel gidiyoruz aga.
Bence çok güzel gidiyor.
Çok bok gibi gidiyoruz diyecektim pardon. Çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Ama siz her like attığınızda daha iyi oynayacağım arkadaşlar. O zaman hadi bakalım like'lara abanın.
Kızı öldürmek istiyorum şu kızı. Öldürdüm. Abi kızı öldürdüm.
Hoppa. Bak orada biri var. Orada bir şerefsiz var.
Ben varım.
Sen misin?
<laughs> Bana ne şerefsiz diyorsun oğlum.
Hoppa.
<laughs> Abla.
Oha o bıçağı, o kılıcı nereden aldın sen? O şeyi.
Bilmiyor musun? Her zaman her yerde.
Oy.
Beni kız öldürdü ya.
Gel lan. Hoppa. Gel hadi hadi hadi.
Ben de seni öldürmeye geliyorum.
Hadi gel lan. Hadi vs var mısın? Şerefsiz.
VS varmış. O kız çok pro lan.
Ben senin var ya şimdi amına koyacağım ben seni.
Ben o kızı hiç öldüremiyorum. Ama öldürmüşsün.
Bak bu bıçak da çok iyi yenerim ama.
Silahla öldürdüm ben o kızı.
<gasps>
O kız bana siktir git yazdı.
Ya aga ya. Kıza çok sinirlendim.
Hoppa. Abi ben de o kızı öldürüyorum şimdi. No. Aynen öldürdüm.
Aga bir durun lan bir başlayayım. Bir de aynı kız öldürdü beni ama.
Nerede lan o? Abimi öldüren cezasını yer.
Allah bin belasını versin bu kızın zaten. Ben senin Allah ananı bekleyeceğim diyor. Ah böyle olur.
Oba. Kızla ikimiz öldük.
O salak oyundan çıktı.
Kılıcım çok güçlü. Kılıcımın önünde hiç kimse duramaz.
<gasps> Hastiktir vuramadım. Aga o oyun... Ayı! Arkadaşlar oyundan çıkma taktiğini kullanacaktım.
Oh, biliyordum orada olduğunu.
<gasps> Siktir. Lan ben de mi öldüm?
Ya ha ha.
Allah. Oğlum daha birini öldürmedim bile.
Ben mi orada doğdum lan?
Ben bu
Gelin lan. Ya öldüm. Beni de öldürdü kız.
salak. <gasps> Hayır salak değil.
Ben de geliyorum yanınıza. Ben geldim.
Ya Allah'ın cezaları oğlum, ben çıkacağım oyundan.
Abi ikisini de öldürdüm.
Yemin ederim ki ben bu oyundan çıkacağım ya.
Abi birini öldürdüm.
Lan ben de artık bitti lan benim işim. Ben de artık bıçağımı alıyorum.
Abi ikisini de öldürdüm.
Çıkarıyorum bıçağımı. Ben de artık bıçağımı çıkarıyorum, adamları şöyle dalacağım.
Abi ikisini de öldürdüm. Çok prosuzlar.
Dostum vallahi artık benden günah gitti. Ben var ya aga ben çıldırdım, ben silah kullanamıyorum.
Ben de bunları öldürdüm. Abi ben herkesi öldürüyorum valla. Bu benim işim lazım.
Oo lan beni bile öldürdü.
Ya abi biri help yazdı.
Bak kız oyundan çıkma taktiğini uyguladı. Şerefsiz. Ben seni amına koyacağım. Hop. Lan.
Hayır uyku vakti. Saat 10 olmuş.
Hadi bakayım. Ya hayır lan yeter.
<laughs>
Senin ben var ya.
Ama fena öldürüyorum ha seni.
Lan dur.
Ben öldürdüm. <laughs> Oğlum birden ben kızı öldürecektim. Bir de önüme sen çıktın.
Senin ben var ya.
Sen çıktın öldürdüm yanlışlıkla seni.
O kızın var ya, o sırasını alıp onun götünü toplayacağım vallahi. O kadar sinirliyim. O adamın cennetten.
Oh.
Dur dur. Şöyle enayilik yapayım, kapatayım şunu. <gasps> Ya! Hadi bakayım arkadaşlar. Oğlum çıldıracağım lan. Arkadaşlar dostum zorladı bu oyunu oynayalım diye.
Agusudesida ah ah agudusida ah.
Ben seni öldürmem gerekiyor.
Ya beni de öldürdü ya. Lan kılıcım çok değişik.
Hadi lan bu sefer VS'yi. Amına sikeyim ben senin. Yarrak.
Abi kız hile açmış. Buradan duvardan geçti kız. Yemin ederim.
Zaten o kızı amına sikeceğim zaten onu.
Abi kız. Aha da bu kız. Gel lan. Hile açmış. Ya beni de vurdu ya.
Oo hile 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 şeref.
Abi duvardan geçme hilesi açmış.
Bak bak şu da açmış. Bak hızlı koşuyor.
Evet ya. Abi ben onu öldüremiyorum.
Ben bak ananı, seni ananı siktim böyle.
Ben onu öldüremiyorum ki. Öldürmek istemiyorum seni.
Yarrak seni. <gasps> Ya yeter lan dostum ama öldün mü?
Öldürmüyorum ki. Yanından geçtim, öldürmedim ki. Ya kim öldürdü? Ya.
Ben öldüm.
Niye öldürüyorsun?
Oğlum. <laughs>
Ya bir öldürme ya. Ben de seni öldüreceğim.
Seni öldüreceğim.
Öldürmeye geliyorum şu an seni.
Öldüremedi.
Arkandayım şu an.
Aga hayır. Bak bunların hepsi hile açmış. Hileciler seni. Hackliler sizi. Hack. Bak. Aga bunlar.
Hileciler, hileciler, yeter lan yeter.
Ya yeter lan. Lan ben bu kıza çok sinirlendim aga. Ben bunu öldüreceğim aga. Yemin ederim ki öldüreceğim ben bunu.
Aga ben de şunu öldüreceğim, hileliyi öldüreceğim, yemin ederim.
Aga ben bunları hackli. Ben bunları var ya. Bir gün oğlum ben de hile açacağım lan. Arkadaşlar diğer videolarda hile açmış.
Benim de hilem var.
Diğer videoda ben de açsana dostum, sen ne bekliyorsun?
Tamam açıyorum.
Arkadaşlar seni dostuma da hile açtık da. Hadi bakayım.
Abi benim de duvardan geçme hilem var.
Yarrak bir de dans ediyor yarram. <gasps> Siktir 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 siktir.
Abi benim de hilem var bak.
Bak hileci seni, hileci.
Nerede lan o hileci? Abi hileci bende.
Yarrak hileci seni. Pislik hileci seni.
Gelsin lan o hileci. Abi ben duvarın içine girdim.
Söyleyeceğim aga ben bunlar. Bekle arkadaşlar, ben bunu şöyle bir reportlayayım.
Abi beni raportlama.
Arma. Dur.
Oh abi öldürdüm. Abi hileli kızı öldürdüm.
Dur.
Abi hileli kızı öldürdüm.
Hızlı. Hızlı koşma hilesi açtı. Bak hala. Beni öldürüyorlar da olsun.
Abi öldürüyorum onu. Öldürdüm abi.
Şimdi bu adam Arma.
Abi ben silahla vuracağım ki o kızı. Abi ben duvarın içine gireceğim.
Evet arkadaşlar gönderiyoruz.
Hileli kızı.
Reportladık. Hile.
Ya hileli kız öldürdü beni. Ya o hilecilerin ağzını sıçacağım ha.
Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Oy bak hileci.
Nerede lan o hileci?
Abi ben raportladım da adamı hala.
Abi hileci bende, tamam mı?
Tamam ben hileci raportladım, merak etme.
Abi ben hileci öldüreceğim.
Abi şu an beni hiç kimse öldüremez. Hiç kimse öldüremez beni şu an.
Beni de hiç kimse öldüremez.
Beni öldürenim var ya.
Ya bir öldürmeyin beni ya. Ulan sizin ağzınıza sıçacağım ha.
Evet.
Aa, abi hile açan kızı öldüreceğim şimdi. Hile açan kız ağlıyor. La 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 la.
Aynı anda öldük lan. Hepimiz kızla da aynı hareketi yapıyor.
Her ikimiz birbirlerimizi öldürdük. Kız hareket etmedi.
Oğlum ben öldürmüştüm.
Nerede lan o hileci?
Aga var ya.
Hileci mi öldürdü seni?
Arkadaşlar mahallemizin ayısı da bunu dinliyordur. Kesin arkadaşlar mahallemizin ayısı da dinliyor.
Kim be?
Bu mahallemizin ayısı var ya Mehmet.
Değil.
Mahallemizin ayısı.
Abi bir tane daha adam hile açmış.
Arkadaşlar ona da buradan selamlar arkadaşlar.
Abi öldürdüm.
Görüyorsa bu videoyu yorum atsın arkadaşlar. Var ya bu hangi şerefsiz öldürdü? Şu yarrak. Ben var ya bu adamın var ya. Evet. Lan.
Abi kızla ikimiz.
Aga bu çıkak lan bu oyundan, çıldıracağım lan. Başka oyuna gerek.
Onu hepsini öldürüyorum abi ben bütün hilecileri.
Arkadaşlar aha ama iyi oldu lan sana.
Nerede lan o hileci?
Oh! Oh! Bir rahatladım.
Abi bak.
İçindeki şeylik gitti.
Abi bak. Ben hile açtım.
Haydi.
Buraya geçeyim.
Öldüremiyorlar mı?
Beni öldüremezsiniz ki.
Biden emin.
Ben halay çekeyim. Dın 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 dın.
Evet arkadaşlar.
Halay halay halay.
Nasıl gidiyorsun lan oralara?
Halay halay. Hile açtım. Halay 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 halay.
Ya Allah'ın cezası var.
Nerede lan o hileci?
Bak üstüme getiriyor. Bak ben bunu döverim bir de. Götünü gösteriyor. Ben senin var ya, senin ben var ya. Gel lan ya dostum, izin ver de ben öldüreyim şunu.
Abi ben onları öldürmeye çalışıyorum. Bir dur ya.
Lan bir sus lan. Sanki bu.
Gel lan. Öldürüyorum.
Aga var ya Free Admin daha iyi.
Abi oyunda 3 tane hileci var.
Yarrak seni kaçıyor.
Biri ben, biri bu.
Fekçi seni. Kendini bir bok sanıyor.
Gelin lan.
Sen mi lan? Sen mi getireceksin he?
Abi bir tane hileciyi öldürüyorum.
Hoppa. Evet. Kaçmış şerefsiz. Burada. Aga. Hop. Hayır hayır. Kim lan bu?
Abi o nerede bir hileci?
Oğlum arkadaşım diye bir şeyim değil. Seni öldüreceğim.
Nerede lan o hileci?
Dostu abi.
Bu kız var ya, götünü gösteriyor bana var ya, bu sapık.
Bana o hileciyi söyle lan.
Evet. Haydi bak ya. Aga ben şeyim çıkıyor durmadan ya. Aga şeyim durmadan çıkıyor. Sinirleniyorum artık, yerinde duruyorum yine. Ben var ya bu adamı... Lan nasıl ölmedi?
Ya silah alıyorum. Duvarın içinden geçiyorum ya.
Salak gözünü gösteriyor diye. Aga. Uf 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 uf. Uf of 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 of. Evet. Salak.
Abi.
Bak.
Abi ben en iyi hilemi açıyorum.
Salak atladı aşağıya, ölecek ki. Salak. Bir bok sanıyor kendini.
Abi şu hileme baksana, çok iyi hilem.
Sen
Abi bu hilem en iyi hilelerden biri.
Nasıl var ya, ben bu kırmızı saçlı kızım var ya. O var ya. O kırmızı saçlı kızım var ya, ben onu amına sikeceğim. Başına var ya.
Beni öldüremezler.
Aga ben o kızın amına sikeceğim göt. Gel lan buraya yarrak herif seni. Bak beni öldürüyor. Oğlum bunlar şerefsiz lan bunlar. O var ya, bunlar cahil insanlar arkadaşlar, bakmayın. Bunlar hiç pro olduğuna bakmayın. Bak zaten bütün insanların hepsi cahil yani.
Abi ben onu öldüreceğim.
Çıplak ya. Oh. Oh.
Abi o hileci miydi? Abi bak hileme. En iyi hilelerden biri. Abi oyunun şu an içindeyim. Abi oyunun şu an dışındayım. İçine girdim. Oğlum lan bu hile nasıl bir şey böyle?
Aga. Aga çok sinirleniyorum ha. Sen mi köpek kafalı seni köpek. Oy.
Bebekmiş. Sen de onun.
O. Ya şerefsiz öldürdü.
Nerede lan o?
Aga ya çok sinirleniyorum ya. Lan bir olamadık, gerisi olduk lan. Aa bu kız. Oh. Biz Robux istiyor orası çocuklar. <laughs>
Buraya.
Evet. Ya dostum niye öldürüyorsun?
Ben öldürmedim, yemin ederim ben onu.
Ya tamam hadi öldürme işte.
Ben oyunun dışındayım.
Ya bu kız bu yaşıyor ölüyor.
Ha bu nasıl bir şey Allah aşkına?
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gidelim. Arkadaşlar şimdi Nulls Brawl nasıl indirilir arkadaşlar onu çektim arkadaşlar. Şimdi bunu çekeceğim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Kanala abone videoyu atmayı unutma ama.